Merhabalar sevgili Oğlak Burçları. Bu videomuzda 2022 yılını konuşacağız. 2022 yılındaki burcunuza olan etkilerden bahsedeceğiz. Tabi burada önemli tutulmalar ve önemli transitlerden bahsetmek istiyorum size. Öncelikle 19 Ocak 2022 tarihinde düğümler Boğa ve Akrep aksına geçiyor. Yani sizin 5. ev ve 11. ev aksınıza geçiyor ve kolektif olarak Kuzey Ay düğümü Boğa'ya gitmeliyiz. Gökyüzü bizden aslında bunu istiyor. Onun dışında Boğa burcunun yöneticisi Venüs ve 2021 Aralık ayında Venüs Oğlak burcunda retro hareketine başlıyor ve 2022 Ocak sonuna kadar Venüs Oğlak'ta retro. Yine Venüs bu esnada Plüton'la kavuşacak. Kavuşuyor arkadaşlar. Bu da tam da sizin burcunuzda olan bir gelişme. Peki bunlar ne anlama geliyor? Ve onun dışında diğer etkiler. Satürn zaten 2021 yılının başından beri Kova burcundaydı. Sizin ikinci evinizdeydi. 2022 yılı boyunca da Kova burcunda seyahat edecek. Ama önemli bir özellik var. Satürn biliyoruz ki 2021 yılında Uranüs'te bir kare açısı var ve deneyimledik aslında bu açıyı. Aralık ayında son bir kez tekrardan 2021'de son bir kez Satürn-Uranüs karesini yaşayacağız. Bu açının da etkilerini uzun vadede 2022'de hissedeceğiz. Ve aynı zamanda düğümlere de Satürn T kare açı kalıbı oluşturacak arkadaşlar tutulma etkilerinde. Özellikle son 3 tutulmada bu etkiyi tam anlamıyla hissedeceğiz. Ve Jüpiter ise desteğe geliyor. Jüpiter Balık burcunda ne zamana kadar? 29 Aralık'ta 2020'de Jüpiter Balık burcuna geçiyor. 3. evinize ve 11 Mayıs'a kadar burada Balık burcunda seyahat edecek. 11 Mayıs'tan itibaren ise Koç burcuna, yani sizin 4. evinize geçiyor. Sonra retroya giriyor derken retrodan gerilerken 28 Ekim'de Balık burcuna kadar geriliyor. Tekrar size 3. ev konularında Balık burcu minvalinde fırsatlar getiriyor. Bahsedeceğim birazdan. Ve sonrasında en sonunda da 20 Aralık tarihinden itibaren 4. evinize Koç burcunda seyahatine başlıyor Jüpiter gezegeni. Şimdi sırasıyla ele alalım önce. Önce Venüs Retrosu'nu yaşayacağız değil mi? Venüs Retrosu sizin birinci evinizde olduğu için yine plütonik bir etki olduğu için burada bakın sizi ilgilendiren konular, ilişkiler, kariyer konuları, maddi konular, yani ben dediğiniz alanla ilgili her konu. Aynı zamanda bazılarınız bunu sağlık konularında da deneyimleyebilir. Yani fiziksel bedeninizin sağlığıyla alakalı gündemler de gelebilir. Burada Venüs Retrosu size geçmişe döndürecek arkadaşlar. Geçmiş konuları önünüze getirecek. Geçmiş düşüncelerinizi önünüze getirecek. İlişkilerdeki geçmiş konular, eski arkadaşlıklar hepsini önünüze getirecek ve size bir yüzleşme sağlatacak. Çünkü diyor ki Plüton etkisiyle Venüs, burada dönüştürmem gereken şeyler varsa artık tekrar dönüşüm zamanı. Kendine dair, hayata olan bakış açına dair, keyif aldığın şeyler, para harcadığın alanlar da para kazandığın alanlar neyse, ilişkiler olan bakış açın neyse bunları dönüştürmeye geldim diyor Venüs. Plüton etkisiyle beraber aslında.
Evet, burada birinci olarak aslında en önemli şey kendiniz bakın. Kendi egonuz, kendi sağlıklı bireyselliğiniz ve kendi hayata bakış açınız. Bunlarda eğer size hizmet etmeyen şeyler varsa bunlarla yüzleştirecek sizi gökyüzü. Ve tabii ki retroda ne yapmıyoruz? Yepyeni kararlar almıyoruz. Yeni bir ilişkiye başlamıyoruz. Yeni bir iş kurmuyoruz. İşimizden memnun değilsek hemen radikal bir şekilde retroda işten çıkmıyoruz arkadaşlar. Böyle bir etki var. Zaten bununla alakalı Venüs'ün retro hareketiyle alakalı video paylaşmıştım. İzlemediyseniz izleyebilirsiniz. Peki Jüpiter ne getirecek size öncelikle? Üçüncü evde Balık burcunda bir kere çok güzel fırsatlar, iş kurmak, araba almak, satmak, motor almak, satmak. Bakın bunlarla alakalı önemli fırsatlar, yakın çevreden gelecek destek, bir eğitim, bir eğitimin sizi geliştirmesi, sizi çok daha iyiye doğru götürmesi, büyük farkındalıklar getirmesi ruhunuza. Bol bol seyahat etmek, yolculuk planları, hukuki konular varsa burada güzel sonuçlar almak, mucizevi etkiler yaşamak. Jüpiter size iletişim, el becerisi, zihinsel konularda çok güzel bereket getiriyor. Çok güzel fikirler getiriyor, projeler getiriyor. Yine burada bazılarınız evlilik kararı alabilir. Kötü giden bir ilişki varsa ayrılık kararı alabilir. Yani böyle imzalı işler içinde Jüpiter size de destek veriyor diyebilirim. Yine böyle bir yurt dışına taşınma, ondan sonra yer değiştirme, şehir değiştirme gibi gündemler bazılarınız için Jüpiter burada yine size verebilir. Koç burcuna geçtiğinde ise ne zaman da hatırlayalım. 11 Mayıs'ta geçiyor Koç burcuna. 28 Ekim'e kadar Koç burcunda 4. evinizde olacak. Sonrasında balığa geriliyor ve 20 Aralık'ta tekrardan 4. evinizde Koç burcuna geçiyor. Bu saydığım tarihlerde ise emlak sahibi olmak, toprak sahibi olmak, arsa sahibi olmak, bu alanlarda girişim yapmak, harekete geçmek, aksiyon almak ya da ev, aile içerisinde sizin ya da aile bireylerinizin sağlığıyla alakalı sorunlar varsa Jüpiter doğum haritanızdaki kombinasyonlara göre orada şifa getirebilir. Ama dikkat, eğer doğum haritanızda Aslan burcunda, Yay burcunda, Kova burcunda, İkizler burcunda planetleriniz yoksa ve o Jüpiter Koç burcunda sıkıştırılmış bir açıdaysa arkadaşlar ihmal edilen sağlık sorunlarını maalesef büyütebilir. O yüzden buna dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. Sağlığa dikkat. Aynı zamanda biraz böyle ev, kendinizi güvende hissetme temalarında daha böyle girişimci oldurtacak Jüpiter Koç burcunda. Çünkü Jüpiter Koç burcunda ne istiyor? Aksiyon al diyor, girişim yap diyor. Sen diyor girişim yaparsan, cesur olursan, öncü olursan o zaman sana diyor ruhuna iyi gelirim, bereket getiririm diyor aslında. Bu da ne konuda olacak? Dördüncü ev konularında ev, aile. Örneğin korkuyorsunuz belki kredi çekmeye, işte ev almaya, yatırım yapmaya. Jüpiter Koç diyor ki biraz korkma. Tabii şimdi bu yatırım tavsiyesi değildir. Doğum haritanızı bilmem gerekiyor. Ben örnek vermek için söylüyorum. Hani korkma, yap ya da işte evlenmekten korkuyorsunuz. Korkma diyor, yani yap diyor tabii. Tabii bu Yani çok kötü bir örnek oldu, kabul ediyorum. Çünkü genel hitap ettiğim için bu tarz örnekler vermemeliyim aslında. Doğum haritanız önemli. Doğum haritası çok önemli arkadaşlar. Tekrardan belirtmek istiyorum. Ve sonrasında tutulmalardan bahsetmek istiyorum. Tutulmaları bahsederken Satürn T karesinden bahsedeceğim. Çünkü Satürn T kareli tutulmaların çoğu. Şimdi 30 Nisan 2022'de ilk tutulmamız. Güneş tutulması Boğa burcunda Uranüs'ten ve sizin 5. evinizde gerçekleşecek bir tutulma. Ve burada Jüpiter, Venüs, Neptün Balık burcunda kavuşum, Mars da Balık burcunda 3. evinizde. Bu tutulma aslında güzel. Zaten 5. ev 11. eve bakın, hem para hem ilişkiler, ondan sonra hedef, sosyal çevre, ego, sahnede olmak, çocuklar, bunları gösterir. Oğlak Burcu olarak sizin de hamilelik, çocuk sahibi olmakla ilgili gündemleriniz olabilir. Aynı zamanda maddi konularda bu tutulmanın ben sizi olumlu yönde etkileyeceğini düşünüyorum. Çok severek keyif aldığınız bir işten para kazanma fırsatı olabilir. Ondan sonra yakın çevreyle iş kurmak olabilir. Bir yatırım yapmak olabilir. Ama tabii bir tutulma nasıldı arkadaşlar? İrademiz ve kontrolümüz dışında gelişen olaylardı. Uranüs etkisi biraz yıkıcı olabilir. Evet, buradan görünce ne yapıyoruz? Diyoruz ki güzel etkiler, açılar var ama o güzel etkiler gelene kadar önce sıkıntılı şeyler varsa hayatınızda bunları yıkabilir. Yani Uranüs'ten bir tutulmadan bahsediyoruz. Evet, güzel açılar var ama önce bir şeyleri yıkabilir arkadaşlar. Parayla ilgili. Atıyorum işten çıkarttırır sizi ama işten çıkmak aslında hayırlara vesile olur. Çünkü siz çok severek yapacağınız, keyif alacağınız bir meslek edinebilirsiniz. Anlatabildim mi? Yani iş başa düşünce. Bu tarz etkiler olabilir. Çünkü biraz parayla ilgili gündem. Satürn çünkü tek kareyi nereden yapıyor? İkinci evden yapıyor. Parayla ilgili yoğun gündemler var. Yatırımlarla ilgili çok yoğun gündemler var. Tabii burada Satürn şakası olmayan malefik bir gezegen. Dolayısıyla sınavlara tabi tutacak. Kendinizi baskılanmış ve engellenmiş hissedeceksiniz ve hakikaten de engellerle karşılaşacaksınız. Bazıları da bunu para olarak değil de aşk ve ilişkiler olarak da yaşayabilir. Aşk ve ilişkilerde kısıtlanma, engellerle karşılaşma, işte ailelerin izin vermemesi vesaire gibi durumlarda bazılarınız yaşayabilirsiniz haritanızdaki konumlara göre. 16 Mayıs 2022'de Akrep Burcu'nda bir ay tutulması var. Işıklara tam anlamıyla tek kare. Açı keskinleşiyor bakın burada. Ve Merkür burada retro, İkizler'de sizin 6. evinizde. Mars Neptün Balık Burcu'nda kavuşum 3. evinizde. Ve Venüs Şiron Koç Burcu'nda kavuşum 4. evinizde. Jüpiter de orada Koç Burcu'nda. Bu tutulma biraz zaten kolektif anlamda krizli bir tutulma arkadaşlar. Krizli. Geçmişten gelen karmik durumlar. Bakın parayla alakalı sorunlar, sağlıkla alakalı kriz, sağlıkla alakalı sorun, <clears throat> iş hayatıyla alakalı belirsizlikler getirebilir.
Ev, yuva hayatıyla alakalı belirsizlikler, ebeveynlerle çıkan sorunlar, aile içinde çıkan sorunlar getirebilir bakın. Zorluk enerjisi getirebilir. Ya da şöyle bir şey. <clears throat> İşte iş yerinde sorun çıktı ya da işte iş kapanıyor, işte başka şehre taşımamız lazım falan, anlatabildim mi? Hani böyle sanki ev iş konularında böyle bir sıkıntı, bir sorun, geçmişe yönelik problemleri getirebilir. Biraz böyle krizli bir tutulma diyebilirim bu tutulma için. Maddi konularda risk almamanızı bu tutulma esnasında tavsiye etmiyorum. Aslında tutulma tabii etkileri 3 ay öncesinden başlar ve Ekim, Kasım ayına kadar devam edecek. Bakın tutulmanın etkileri uzun vade devam edecek, yani onu da söylemek istiyorum. Sağlığa dikkat, paraya dikkat, ailevi konulara dikkat. Öyle söyleyeyim. Kusura bakmayın, bir su içmek istiyorum. Sonrasında 25 Ekim 2022'de Güney Ay düğümün yanında ışıklarla tam partili kavuşum Venüsyen bir tutulma var. Bakın. Ve burada dikkatimi çeken şey şu. Plüton sizin burcunuzda. Lilith artık burada Yengeç burcuna, karşıt burcunuza geçiyor 7. eve. Ve bir karşıtlık var. Apex noktasında da Merkür var terazide 10. evinizde. Mars da o esnada ikizlerde 6. evde. O Mars sizi, o Merkür'e olumlu açı kuruyor. Satürn Uranüs arasında yine bir kare açı var o tarihte. Şimdi bakın bu da krizdi. Lilith bir kere eşinizin, hayatınızdaki insanların sağlık konularını getirebilir. Burada bir düşmanlık, birileri size düşman olabilir. Bu iş ortamından birisi olabilir. Bu ne bileyim eşinizin ailesi olabilir. Aile ortamından bir düşmanlık olabilir. Biraz böyle aile içinde ya da iş ortamında düşmanlıklar, işte manipülasyon, kandırılma, bu tarz etkiler verebilir. Bu da sizi biraz daha rutin hayatınızdan düzen oluşturmak için çok daha mücadeleci yapabilir. Mücadeleci hale getirebilir. İş hayatından ve aile hayatındaki düşmanlıklara dikkat. Nasıl çözülecek peki? Merkür terazi diyor ki iletişim kurarak çözeceksin. Birazcık diyor dengeyi bulmak zorunda kalabilirsin. Ağzından çıkan her söze dikkat etmelisin ve duyduğun her şeye inanmamalısın diyor aslında. Çünkü orada bir manipülasyon olabilir. Orada bir kandırmacı olabilir. Yani hakikate ulaşman lazım. Bilgi toplaman lazım. Orada bir sorun varsa. Burada ben biraz daha ilişkiler, iş hayatı, yani hem iş ilişkileri hem de ailevi ilişkilerle alakalı yoğun bir gündem görüyorum. Tabii bir tutulma olduğu için yine burada ani beklenmedik o olaylar, yıkımlar da yaşatabilir yani bu tutulma size. Ay, yani kusura bakma tekrar durdurdum. Su içtim tekrardan. Boğazım gıcıklanıyor. Umarım hasta olmam yani. Tutulma da çünkü geliyor 6. eve. Neyse konumuza dönelim. 8 Kasım 2022'de Boğa burcunda Ayın Uranüs'le kavuşum halinde bir tutulma var. Yani Uranüs etkili bir tutulma. Ay tutulması bakın. Yine burada bakın Lilith hala 7. evinizde. Mars bu sefer retroya giriyor İkizler Burcu'nda sizin 6. evinizde. Ama hiç sevmediğim açı Plüton'la 150 açı kuruyor. Aman diyorum aman, sağlığa dikkat bakın.
Ani çıkan sağlık problemleri, çocuklarınızın sağlığı, eşinizin, ailenizin sağlığı ve en çok da sizin sağlığınız gündemde olabilir. Aynı zamanda iş ortamında kopukluklar, ayrılıklar, işten çıkartılma, sıkıntılar da gündeme gelebilir. Allah'tan ki bakın sevgili oğlaklar, sizi bu boğa akrep aslında güzel etkiliyor. Siz toprak elementisiniz ve bu toprak su elementi size güzel bir açı kuruyor. Yani 5. ev ve 11. ev güzel bir evdir. Ondan sonra ama tamam güzel ama şöyle olabilir. Yaşarken o anı hani böyle sıkıntılı bir süreç ama biliyoruz ki aslında her şey bizim hayrımıza, gökyüzünde ne oluyorsa bizim hayrımıza. Biraz iş, iş arkadaşları, çalışanlar, bunlara dikkat edeceksiniz. Sağlığa dikkat edeceksiniz ve iş ortamında böyle gizli düşmanlıklar, arkanızdan dönen oyunlar, bakın bu tutulmayla beraber böyle gündeme gelebilir. Bu da sizi böyle şok edebilir. Ya sağlık konusunda ya böyle iş ortamında hani iletişim, bilgi, sırların açığa çıkmasıyla ilgili bir şok etkisi getirebilir. Tabii ben burada biraz daha genel etkilerden bahsediyorum. Detaylı yorumları biliyorsunuz ki aylık yorumlarda yapıyorum arkadaşlar. Evet, bu videomuz bu kadar olsun. İnşallah 2022 bizlere sağlık, neşe, mutluluk, huzur getirsin. Her burca söylediğim şeyi şimdi size de söylemek istiyorum. Sizin videonuz daha uzun oldu. Torpil geçmiş gibi oldum size. Şu, hepimiz arkadaşlar kolektif olarak burç ayırt etmeksizin Kuzey Ay Düğümü Boğa'ya gidiyoruz. Kuzey Ay Düğümü Boğa nedir? Aslında şu yaşadığımız dünya gezegeninde üretime önem vermek, toprağı korumak, toprağa saygı duymak, yeşili korumak, hatta yeşilin çoğalması için mücadele etmektir. Aynı zamanda bireysel hayatlarımızda krizli durumlardan, riskli durumlardan kaçınmak ve kendi değerlerimizi aslında garanti altına almak. Her türlü değer, ilişkiler, manevi değer ve en çok da tabii maddi değerlerde riskten kaçınarak kendimizi garanti altına almamızı istiyor kolektiften gökyüzü aslında. Ve boğa tarafına geçerken tabii ki akrep tarafındaki krizleri de deneyimleyerek bizim boğaya gitmemiz gerekiyor. Yani o ancak krizleri yaşayarak oradaki değeri idrak edeceğe benziyoruz. Tabii ki bilinçli olmakta fayda var diyorum. Sevgiler.